TOGG'un gece otomatik uzun far ayarlarını şöyle yapıyoruz. Sol üst köşeden lamba ikonumuz var. Onu tıklıyoruz. Çark ikonumuz ayarlar ikonuna tıklıyoruz sol alt köşede. Otomatik uzun far, onu aktif ediyoruz.
Kalmasın takatin beklemekten senin de.
Yapacağımız şey şu. Yol uygunken, yani önümüzden araç gelmiyorken ve önümüzde araç gitmiyorken sol kolu bir kere itiyorum.
Geleceğim diyordun dört mevsimin birinde,
Uzun far elle ilk defa olarak aktive edilmiş oldu. Bundan sonraki kısımda artık araca bırakıyoruz.
dört mevsimin birinde.
Bakın şu anda deaktif oldu. Çünkü karşıdan araçlar geliyor.
Özlerim diyordun mektubunun ilkinde,
Araçlar geldiği zaman deaktif oluyor. Bakınız şimdi tekrar kendisi uzunları açtı.
perişan ediyorsun kendini de beni de,
Aynı bunun gibi eğer bizi bir araç sollarsa önümüze geçtiğinde hemen bunu kısıyor.
kendini de beni de.
Veyahut önümüze hala hazırda bir araç gidiyorsa yine bunu kısıyor. Yani bunun şu anda kamerada gördüğü kısmak için yeterli neden iki adet far veya iki adet arka kırmızı ışıkları araçların yeterli oluyor.
Kendimi unuturdum bakınca gözlerine,
Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ayarı yaptıktan sonra menüden birinci kere ilk defa olarak ve bir kere yapmak, bir kereye mahsus olmak üzere sol kolu iteliyoruz ve elle aktif ediyoruz.
başımı koyardım yumuşak dizlerine, yumuşak dizlerine.
Bundan sonrası artık otomatik olarak kendisi inip çıkıyor.
Herkesten sakınırım mektupların elinde,
Evet. Karşısında herhangi bir far görmediği için uzunları yaktı.
geleceğim diyordun dört mevsimin birinde,
Hemen kapattı.
dört mevsimin birinde.
Çünkü bir far gördü. Uzaktan küçücük bir farı görmesi kapatmasını yetiyor.
Geleceğim diyordun dört mevsimin birinde.
Tam da istediğimiz özellik gerçekten de.
Takatin beklemekten senin de. Geleceğim diyordun dört mevsimin birinde, dört mevsimin birinde. Özlerim diyordun mektubunun ilkinde, perişan ediyorsun kendini de beni de, kendini de beni de. Kendimi unuturdum bakınca gözlerine, başımı koyardım yumuşak dizlerine, yumuşak dizlerine.